Küresel piyasalar Amerika Birleşik Devletleri'nde resesyon endişelerinin hızlı güçlenmesiyle dün görülen tarihi satış baskısının ardından bugün toparlanma eğilimine girdi. ABD'de ekonomik aktivitenin öngörülenden daha sert yavaşlayabileceği endişesinin dün küresel piyasalarda satış baskısının derinleşmesine yol açmasının ardından piyasalarda bugün risk iştahının arttığı görüldü. Ülkede resesyon endişelerinin güçlenmesi küresel hisse senedi piyasalarında sert düşüşlere yol açarken ABD Merkez Bankası'nın piyasalardaki endişeyi yatıştırmak için acil toplanarak faiz indirimi yapma ihtimali gündeme geldi. Acil faiz indirimi kararının Fed'in piyasalar üzerindeki kontrolünü kaybettiği şeklinde değerlendirilebileceğine dikkat çeken analistler, bankanın kısa vadede atacağı adımları netleştirmesi gerektiğini ifade etti. Analistler, ABD'de dün açıklanan veriler ve Fed yetkililerinin açıklamaları sonrasında piyasaların bir nebze de olsa rahatladığını belirtti. Dün 77,2 dolara gerileyen Brent petrolün varil fiyatı ise bugün 76,9 dolar seviyelerinde seyrediyor. Kripto para piyasalarında da toparlanma görülürken Bitcoin %2,1 artışla 55.506 dolar seviyelerine çıktı. Söz konusu gelişmelerin ardından Avrupa Merkez Bankası'nın gelecek ay faiz indirmesine kesin gözüyle bakılıyor. Dolar dün günü %0,4 artışla 33,3502'den kapatırken bugün bankalar arası piyasanın açılışında 33,3172 seviyesinden işlem görüyor.